Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya Gazipaşa'dan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Yaşar Oto Kurtarma ve Vinç'ten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme müdürümüz Sayın Fatih Kılınç bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkıları ile ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Fatih Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür, sizleri sormalı.
Allah iyilikler versin. Çok teşekkür ederiz. Efendim bizlere zaman ayırdınız, bizleri ağırladınız. Öncelikle size teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ben burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarımız, tercih edilme sebebiniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak öncelikle sizi biraz değerli izleyicilerimize yakından tanıtalım. Fatih Kılınç kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Fatih Kılınç, yetmiş dört doğumlu, Gazipaşa doğumlu. Yaşar Vinç'le birlikte altı senedir beraber çalışan sıradan vatandaş.
Alanya'nın özellikle yerlisiyiz.
Yerlisiyiz.
altı yıldır da Yaşar Bey'in özellikle işletmesinde hizmet vermekteyiz.
Evet. Evet. Hizmet veriyor.
Verdiğimiz hizmetleri biraz açacağız şimdi. Buraya gelen konuklarımız ya da sizden talep çıkartan dostlarımız sizden ne tür hizmetler almaktalar efendim?
Evet. Şimdi e, biz genellikle e, kurtarma, vinç üzerine hizmet veriyoruz. Hı hı. Vatandaşı e, mağdur etmemek, güvenli çekiş çok önemli bizim sektörde. Biz e, on beş yıldır bu sektörde Anamur, Alanya arası tek çalışıyoruz. E, çekiş güvenliği, e, güvenli araç teslimatı konusunda e, kurs hizmetimiz var.
Hizmetleriniz var.
E, araç sayımız e, vinç olarak, e, büyük vinç olarak üç tane, e, küçük kurtarıcı beş adet.
Araç sayınız nedir efendim bununla ilgili çalıştınız?
E, toplamda sekiz adet.
Toplamda sekiz araçla hizmet veriyorsunuz.
E, kimse mağdur olmasın diye biraz e, ek fazlalık bulunduruyoruz.
Araçlarınız bulunmakta.
Evet, bulunmakta.
Şimdi Fatih Bey özellikle e, evet oto kurtarma dedik ki ve oto kurtarmada zaten mağdur olan insan, aracını çektiren insan ikinci bir mağduriyet yaşamaması için de çok güvenli çekim gerekiyor.
Evet.
Ve siz bununla ilgili profesyonel bir çekici araç ve profesyonel bir kadro ile çalışmaktasınız.
Evet. Evet.
Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim toplam?
Bizlerle birlikte çalışan altı kişi çalışıyoruz. altı kişiden arkadaşımızın üç tanesi GOKO sertifikasını aldı. İstanbul'da bir ay kursa gönderiyoruz. GOKO açılımı güvenli oto kurtarma.
Harika. Bunun eğitimlerini, seminerlerine katıldı, eğitimlerini aldılar ve o sertifikayla burada hareket ediyorlar.
Ee, evet, sertifika. Evet, katıldı. Aldılar. Hareket ediyorlar.
Doğal olarak diğer kadro kardeşlerimiz de altının tamamı uzman. Uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş kadrodan oluşmakta.
Tabii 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 çok çok eski.
Özellikle kazasız belasız günler diliyoruz. Ancak buraya ihtiyaç duyduğunuz süre içerisinde biz daima hizmetinizde olacağız.
Kazasız günler. Evet. Evet. Evet.
İstediğiniz her dakika, her saat bizi arayabilirsiniz diyoruz.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Antalya Gazipaşa'dan ve sektörünün en iyisi Yaşar Oto Kurtarma ve Vinç'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.